Arkadaşlar merhabalar, 2027 tayfa için matematik geometri ders çalışma programının 8.sindeyiz. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? İyi olacaksınız tabii ki. Yani dersine çalışan, görevlerini yapan iyi olur, mutlu olur, huzurlu olur. Siz de yazdan itibaren bu işi yaptınız ya da bazı arkadaşlarınız başlamadı mesela, okulla birlikte götürecek. Okulla birlikte başlayacaksınız. Ders çalışmaya başladığınız zaman mutlu olacaksınız. Şu an biz söylem grubundaki 11. sınıf öğrencileri için yapıyoruz şu programı ama herkes faydalansın diye videosunu da yayınlıyoruz. Ve şu an bu programın dahilinde giden, evet bir tık zorlanmış olabilir ama şu an bence diğer arkadaşlarından çok çok daha mutlu ve çok iyi bir şekilde yol alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu yolda yine koşmaya devam, koşmaya devam. Güzel işler yapacağız, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce geometride çok güzel noktalara geldik. Üçgenleri bitirdik. Matematikte de bu hafta problemleri de bitireceğiz. Süper gidiyoruz. O zaman ilk geometri programıyla isterseniz şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Geometride ne yaptık? En son üçgenleri bitirdik. Hocam açıkenar bağıntıları. Sırada dörtgenler mi var? Evet, dörtgen var diyeceğim ama hayır. Bir hafta mola veriyoruz arkadaşlar. Neye mola veriyoruz? Üçgenlere mola veriyoruz. Dörtgene geçiş yapmayacağız. Elinizde varsa, bakın elinizde bir kitap varsa, ekstradan bir kitap varsa üçgen tekrarı yapmanızı isteyeceğim. Üçgen tekrarda yaparken yani şunları tekrar etmenizi istemeyeceğim. Vakit bulursanız bir haftada bitirecekseniz tüm üçgenler konusunu bitirebilirsiniz. Ama benim için önemli olan ne biliyor musunuz? Lütfen elinizdeki kitaptan dik üçgenle ilgili farklı çözmediğiniz bir kaynaktan dik üçgen testlerini, benzerlik testlerini ve alan testlerini lütfen ama lütfen çözün. Sadece bunları çözmenizi istiyorum. Aa, hocam ben dik üçgeni çözdüm, benzerliği çözdüm, alanı da çözdüm diyorsan, vakit de kaldı diyorsan diğer konuları da çözebilirsin tabii ki. Aa, benim için önemli olan bu. Bu haftaki tekrarlarınız üçgenlerden, tekrar söylüyorum, dik üçgen, benzerlik ve alan. Bu konuları lütfen tekrar edin. Okul başladığında da bu tekrarında çok büyük yine faydasını göreceksiniz. Tamam. Bu haftalık bu kadar. Başka bir kaynaktan, başka bir kitaptan bu saydığım 3 konuda bu muhteşem üçlüden testleri çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Tamam. Yani büyük ihtimal dik üçgenden 5 tane vardır. İşte benzerlikten 6 tane vardır. Alandan da 5 tane vardır. Toplam 16 test falan yapıyor. Ona göre ayarlarsınız kendinizi. Şimdi gelelim nereye? Matematiğe. Matematikte de arkadaşlar bu hafta problemleri bitireceğiz. En son şuraya kadar yapmıştık. Kar zarar problemlerinin sonuna kadar, yani karışım problemlerine kadar yapmıştık. Şimdi de karışım problemleri, hareket problemi, işçi problemi ve sıra dışı problemler var arkadaşlar burada. Yani bu problemleri de bu hafta yapmanızı isteyeceğim ve güzel bir şekilde tam anlamıyla şu işi bitirelim bakalım. Problemler de bitsin. Problemler burada bitiyor mu? Bitmiyor. Artık problemler bu konuları çalıştıktan sonra arada sırada size problemlerle ilgili de bir fasikül alın diyeceğim. Onu yapın diyeceğim, bunu yapın diyeceğim. Tamam mı? Şimdi neredeyiz? Şuradayız arkadaşlar. Hocam karışım problemleri.
Şurada, tamam mı? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 günün ödevleri var arkadaşlar. Şu grafiğe kadar geleceksiniz. İsteyen arkadaşlar Mert Hoca'nın testi kitabı varsa elinde, hop burada testlerle birlikte, yani videosu ve artı testi, videosu artı testi şeklinde gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yol alabilirsiniz. Ya da bu problemleri çalış, karışım problemleri çalıştıktan sonra ne yapacaksın? Elinde başka kitap, Mert Hoca'nın kitabı değil de başka bir kitap varsa başka bir kitaptan karışım problemleri ile ilgili testleri çözeceksin. Sonra aynı şeyi hareket problemleri için yapacaksın. Sonra aynı şeyi işçi, sonra aynı şeyi de sıra dışı problemlerle ilgili yapacaksın. Tamam. Olayınız bu. Bu haftaki ödevleriniz bunlar arkadaşlar. Bu ödevlerinizi de yaptıktan sonra evet, TYT Matematik'te bayağı bir yol almış oluyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 hafta, bir ay sonra da zaten tam anlamıyla olayı bitirmiş bulunacağız. Yani TYT anlamında olay bitmiş olacak. Sonrasında AYT'ye başlayacağız mı? Bir şekilde işlediğiniz konularda tabii ki başlayacağız. Yani yolumuza devam edeceğiz yine arkadaşlar. Yani ne vereceğiz mesela? Trigonometriye başladınız ya, trigonometriyle ilgili şeyler vereceğiz. Yani okulla da iç içe olacak şekilde bir şeyler vereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, tamam. Evet, bu haftaki ödevleriniz, görevleriniz bunlar. Yine bir hafta süreniz var arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman ne diyoruz? Bitirdik yani ders çalışma programında 8. haftamızda bu şekilde. O zaman bir sonraki hafta, yani 9. hafta. Bu sefer işler biraz karışıyor. Okulla birlikte gideceğiz. Okulunuzu da düşünüp bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Varsa yani ya işte ödevlendirmeyi bir haftalık değil de 2 haftalık vereceğim gibi gibi şeyler yapacağım. Ben o kısmı düşüneceğim. Geleyim. Ben de bir tatile çıkacağım. Tatile çıkıp geleyim. Ondan sonra o işlerin hepsi düşünülüp burada sizi yine güzel bir şekilde yönlendirmeye yine devam edeceğim arkadaşlar. Tamam. O zaman arkadaşlar bir sonraki rehberlikte, yani ders çalışma programında, 9. ders çalışma programında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.